Fransa en son bir Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yaptığında yıl bin dokuz yüz seksen dörttü ve o turnuva tarihin en unutulmaz bireysel performanslarından birine şahitlik etti. Kahramanımız Michel Platini'ydi. Yöneticilik kariyerinde çevirdiği dolapları aklınıza getirip suratınızı ekşitmeyin. Şimdilik futbolcu Platini'yi hatırlayalım. Euro seksen dörtte beş maçta dokuz gol atarak Fransa'yı şampiyonluğa taşıyan Platini, on beş gün içerisinde atılabilecek her tipte golü rakip filelere bıraktı. Perdeyi Danimarka'ya karşı açtı. Hem Belçika'ya hem Danimarka'ya hat-trick yaptı. Sol ayağını da konuşturdu, kafasını da. Kendisiyle özdeşleşen ölü yaprak vuruşu eksik olmadı bu eşsiz repertuardan. Yarı finalde Portekiz'e yüz on dokuzuncu dakikada attığı gol takımını finale çıkardı. İspanya karşısındaki finalde ise bu kez şansı yaver gitti. Luis Arconado'nun koltuk altından kaçırdığı top Fransa'yı tarihindeki ilk Avrupa şampiyonluğuna taşıdı. Bugünlerde cezalı Platini'nin Fransa'da statlara girip giremeyeceği dahi tartışılıyor. Keşke onu hep futbolcu haliyle hatırlasaydık.